Michael Bradley'den Davies, Dempsey, tekrar Davies, tekrar Dempsey, sağda boşluk var. Oraya dönemediler. Altidore topu aldı. Altidore ve gol! Gol Altidore! Amerika öne geçiyor. yirmi altıncı dakika. Gol Jozy Altidore. Donovan'dan sonra Altidore'da sarı kart görüyor. İşte bakın, Casillas'ın müdahalesi yetersiz kalıyor. Bu pozisyonda da güçlü fiziğiyle topu aldı. Casillas'ı böyle mağlup etti. Aldı nefis bir çalım. Dempsey, Phil Herbert. Şimdi Donovan. Donovan ortaya bırakıyor ve gol! Dempsey iki sıfır oldu. Büyük hata. Dempsey iki sıfır. Dempsey iki sıfır.
Senin de dediğin gibi eksi beş averaj, sıfır puanla son maça gir. üç sıfır kazanma yetmiyor. İtalya üç sıfır yenecek ve geleceğim burada İspanya karşısında da eğer finalist olursa gerçekten yani dünya, dünya sürprizi yani.
Müthiş bir. Yalnız dünden beri Ömer Üründül söyleye söyleye, yani dünden beri.
Evet. <laughs>